Aa, babana söyle hesabı kabardı, aşama getirsin. Öbür üstte diklendi o zaman veririm, hadi yallah. Söylerim bey amca. Hadi ha bunu rutubetli yere koy. Çikolataların etiketlerini ellişer şer kuruş fazlalaştır. No'da fasulye Olur. pirince daşta kum karıştır. İki misli olsun. Ben Peki. emlakçı zihniye gelip şu arsa işini bir karıştırayım. Çabuk gel, nargileye falan dalma ha. bir nargilemiz var. O adamı dil uzattın Allah Allah. Burada dükkanım var da benim yerime şimdilik Hacı diye biri bakıyormuş. Gösterin dükkanı, hepinize istediğiniz kadar tof vereyim. Hadi gel amca. Bu Merhaba Fatma anne! Ay, <laughs> Ödümü patlattın, kör Fatma anne! Ha. Bana bir dirinciyi salla! Dikara <laughs> Çık bakayım parayı! Olur! Demek bu dükkan benim... ...Ne kadar da güzelmiş! Hı? Alın, bunlar toplarınız... ...Al, bu da çikolatalarınız... ...Tamam mı? Sağ ol amca! Aa, bu da pırtipo... Tamam mı? Taksim edin. Hepsini sen yeme ha! Tamam amca! Deli misin sen? Aa! Babanın malı gibi Yok dükkanı ne yapıyorsun? Dükkan benim teyze! Amcamdan miras kaldı! İstediğimi yaparım, sana ne deli karı! Aa! Aa! Dur bakayım! Yoksa sen Hasan efendinin yeğeni misin? Evet! Hacı amca nerede? Şimdi çağırırım! Hadi bakayım! Hemen evet, çağırırım! Allah! anne! Bizim cigaranın parasını alsana ya! Tezgaha koy, işler karıştı! Koy onu cebine hemşerim! Niye? Bugün akşama kadar her şey bedava, müşterinin ayağı alışsın! <laughs> Bir büyük rakı götürebilir miyim yani? Nereye götüreceksin? Eve! Niye, hastan mı var? Ben hastayım! <laughs> İstediğin kadar, canın neyi çekerse al götür! Eyvallah! o ayının yüzünden bayağı acıktım ya Hayırlı işler abicim! sana da canım benim adalar sahilinde bekliyorum gülüm seni merhaba Lüfer Ne lan Marmara Kazım Sen de Arpan Anaydı Bakıyorum Nevale'yi düzmüşsün ne? lan Yoksa bir yerime acamet ettin ha Yok be Bizimkinin dükkanına bir hayfeci geldi... ...Dükkan benim deyip dağıtıyor malları. Bütün mahalleye haber vereceğim, millet kapsın. Değil mi be? Önce ben kapayım be! da yürü adalar! Abicim! Bugün her şey bedavaymış. Yalnız akşama kadar. Ya. Mesela ben şu şeker çuvalını kaldırsam, para vermesem olur mu? Kaldırabilirsen al bunu da götür. Tartılırsın. Sağ ol abicim, sağ ol. <laughs> abicim be, şuna bir el atla kaldıralım be. Hadi abi be. Ulan oğlum, sen kendini kaldıramıyorsun da. Dur bakayım. Belin çıkar he. Ulan zorlama altına kaçıracağım. <laughs> Koşun lan! Herkes koşsun! Herif gelmeden dükkanı toz edin ha! fokurdatırken başımıza gelenleri biliyor musun? Langarı dükkan mı yandı? Daha beter! Hasan efendinin yeğeni geldi dükkana sahip çıkıyor! Ne? Ya! Allah'ını sevemeyi unutmasın! Seyfet! Alışveriş dediğim böyle olur, acele etmeyin! Bugün bedava, yarın parayla ha! <laughs> Abo! Ah! Efendi koş! Bu kuyruk hayır alamettir, aman Allah! Sıraya geçin, sırayı bozmayın anladınız mı? Paşa paşa, efendi efendi, sıramızda Ne oluyor bakalım, ayol? Çekin, hadi sıraya! Hadi bakayım, ayol? Ben kimin malı işi sen? Kimin kuyruğa sokuyorsun ha? Bana bak! Çekil <laughs> <ha>? Çekil <Çekiyorlar. Gülüyor> <Ya Gülüyor> malları! Polis! Polis yok mu, yağma var! Bırakın! Bırakın aldıklarınızı benim! Onlar benim mallarımı geri verin! Polis! Neden kaçıyorsunuz? Mallarımı beğenmediniz mi ulan? Bırakın malları! Bırakın kaç polis Allah kahretsin seni inşallah! Yürü, koşu olcaz! Ne bakıyorsun lan? ama iş bozan herifsin ha! Neden müşterileri dağıttın? Ne istiyorsan al git! Bugün herkese bedava olur. Yandım Fatma, yanıyorum! Yanıyorum! <gülüyor> <Aman> <gülüyor> yanıyorum! Ha, herif yanıyor! Yanıyorum! Ya, dükkanı yakacak be! <gülüyor> Diğerim <gülüyor> kebap oldu Fatma! Yanıyorum Fatma! <laughs> <laughs> ah canım. Neyse söndürdüm ya. Eğer bu salağın icabına bakmazsak sap gibi ortada kalacağız Fatma. Tabi ya, oğlan önce malı mirasçısı, öyle değil mi efendim? Bu işi halletmek için bir çare bul, bir çare! Oh. Öyle bir çare bulacağım ki... ...Hem kendimizi sıyıracağız, ...Hemi de malların üzerine oturacağız. Ben buldum çareyi, gel gel! Neymiş o çare bakayım, he? Aha, bak! İşte kiracı sevda! O bark da çare mi o? Kıskançlığı bırak barı! O salak Şakir'i bu gece sevdanın dairesine atacağım. Ee, bu gece de karının kırığı gardıropu